Herkese yeniden merhabalar sevgili Aslan Burçları, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber 8-14 Aralık haftalık kahve falı bakımınızı yorumlayacağız efendim. Hepinize şimdiden şifa olmasını diliyorum. Hadi bakalım. Şöyle akanlar aksın, falı bozmasın. Şöyle kenara alıyorum. Şunu da şöyle hemen bir paylaşayım sizlerle. Şurada biri var, farkında mısınız? Kağıdın ortasında kalmış, kafasını taşlara vuruyor. Şimdi diyeceksiniz ki aa ben miyim? Hayır, değilsiniz. Sizin olduğunuz kısımlar bu kısımlar değil. Şimdi arkadaşlar şuradan başlamak isterim. Bu çok çok büyük bir pişmanlığın sonucunda size bir kağıtla, bir mesajla, bir maille geri dönüş yapan iş yerleri, kişiler, sizi kağıt üzerinde, ailenizi aynı şekilde kağıt üzerinde aldatmaya çalışanlar ki kağıt işi içerisine girdiği için korkmayın, daha önceden büyü yapmaya çalışanlar ya da yapmış olanlarla alakalı bu kişilerin pişmanlıkları söz konusu olacak. Bunu görebilirsiniz ve dediğim gibi kağıtlarla bunu öğrenebilirsiniz. Zamanında çok kişiye eziyet etti, bize de büyü yapmıştı. Şimdi sağlık kağıtlarıyla, sağlık sorunlarıyla, çünkü bir sürü tahlil olayı işin içerisine giriyor. Gene kağıttır. Hani bunlarla uğraşıyor, bir sürü bak borç yapmış, bizim borcumuz olsun diye uğraşıyordu. Bak kendi kendine bereketsizlik gönderdi gibi bir olay söz konusu. Burası oldukça da büyük ve kıymetli bir kısım. Hani ne zaman olur derseniz, tabii ki tam bir tarih söylemek haşa mümkün değil. Ama beşli vakitlerde yaptıklarının bedelini ödeyen bir insan burada görünüyor. Tabii ki ayın 5'i için konuşmuyorum. Ama ilerleyen zamanlar için bir 5 haftalık süreçte keza olabilir. Bu hafta görürsünüz zaten kime ne oluyor. Şimdi şuradan bir başlayalım efendim. Haftanın sonuna doğru. İki diş durumu var. Ve bu dişler üst kısımda olduğu için hem anne tarafından hem de baba, ki bence biraz daha anne tarafından bahsediyor. Şimdi anne tarafıyla alakalı diş konuları çıkıyorsa anne tarafından gelen bir kök durumu, anne tarafından bir dışı bağlantısı, miraslar, anne tarafından birinin yardım etmesi, size arkadaşlık etmesi, sorununuzu anlaması, aileniz izin vermiyorsa bir konuya aracılık etmesi, size destek çıkması konuları söz konusu olabilir. Bunun içerisinde kardeşler de aynı şekilde dahildir. Şimdi sevgili aslan burçları, hangi konuda destek istediğinizi bilemem. Belki maddi anlamda da bir destek istiyor olabilirsiniz. Yine bu konularda güzel destekler alıyorsunuz. Bir de çok çok önceki bir zamanda size bir risk olayından bahsetmiştim. Bu alacağınız riskle alakalı bir duyum alma, Bir bilgi öğrenme durumunuz var. Ki zaten böyle risk konusu çıkıyorsa ne diyoruz hemen? Sakin ilerleyin, sağa sola sorun. Yapanlar var mı? İnternetten araştırın. İşe mi gireceksin? Tekrar mı okuyacaksın? Aynı anda iki tane okul gider mi? İşte kadrolaşacağım, hani ne olur gibi vesaire. Belki mahkeme işim var ve bunları sorma. Böyle bir duruma, böyle bir risk alma olayım varsa sakin sakin ilerlemeniz gerektiğinden vesaire bahsetmiştik ve şimdi bununla ilgili demek ki sorup soruşturduğunuz kişilerden ya ne yapsam acaba, dur şuna bir sorayım dediğiniz olaylarla ilgili 8-14'te bir duyum alıyorsunuz. Demek ki geri bir dönüş alıyorsunuz. Diyemem ki bu aldığınız bilgiyle ilgili şunu yapıyorsunuz. Çünkü bu hafta sadece öyle mi tamam deyip demek ki birilerinin daha sormanız gerektiğini, birilerinin daha ailenizden muhtemelen fikrini almanız gerektiğini fark edebilirsiniz. Bir de ben burada mini mini yeni dönüşler, mini mini geri dönüşler ve yeni aşk başlangıçları, partnerle aynı şekilde bir geri dönüş görmüştüm. Çünkü sadece para, iş, eğitim, kariyer, bir de sağlığım iyi olsun, ailemle takılayım yeterli. Çok da aşk aramıyorum gibiydiniz. Ama bakın yavaş yavaş bakın çapraz eşleşmeler, yani çapraz bir eşleşme varsa kendinize uygun olmayan biriyle olduğunuzu düşünüyorsanız kendinize uygun olan biriyle bir hayat birleştirme yoluna doğru kayabilirsiniz. Tabii bu süreçte evliyseniz illaki demeyeceğim ama belki bir boşanma olayı olabilir. İşte bunların bu mahkeme olaylarınız olabilir, işte bir pişmanlık durumu olabilir. Belki partnerinizin yaptığı hareketlerden pişman olması söz konusu olabilir. Hani bu konular zaten tahmin edebiliyorsunuzdur, az çok karışık. Burada da bu şekilde birazcık karışık çıkması çok çok normal canlar. Şurada balık pullarınız çok çok fazla. Bakın bir balık pullanması var. Balık pulu varsa gereksiz bir fazlalık vardır orada. Ya çok arkadaşınız var ya çok arkadaşınız var ama gereksiz arkadaş. Yani sadece arasanız belki bir iki tanesi gelir. Çok akrabanız olabilir ama arasanız yalnızca bir iki tanesi gelir. Çok fazla aynı eşyadan vardır ve bir eviniz artık gözünüze eskisinden daha kalabalık geliyordur. Bunu özellikle temizlik yaparken fark edersiniz. Eviniz kalabalık mı değil mi? İncik cincikler, küçük küçük şeyler çok fazla geliyor ve tek tek onları temizliyoruz, değil mi? Bunlar bir şeyler hayatınızda fazla gelebilir. Aldığınız sorumluluklar üzerinize çok çok fazla gelebilir ve bunun için bir azaltma yoluna gidiyorsunuz. Çünkü mental anlamda hani bana bir şey olmaz ben aslan burcuyum demeyin. Birazcık sizi yorgun gördüm. Bu mental anlamda. Evinizde çok eşya varsa size de aynı şekilde ister istemez ne kadar metal varsa o kadar yine bir ağırlık ister istemez gelebiliyor. İki tane şuralardan kulakçık geldi. Bir tanesi biraz daha sivri. Demek ki çok fazla dışarıdan alınacak bir haber. Bir tanesi de yani bunun devletle alakalı genel işte hangi ülkede yaşıyorsanız oranın gündemiyle ilgili haberler alabilirsiniz. Bu da biraz daha yakın çevreden, partnerlerden, ex partnerlerden alınması beklenen haberler olarak düşünebilirsiniz. Böyle yapıyorum ki varsa bir sıkıntı hemen görelim. Hemen onun hakkında konuşalım. Zamanınızı almayayım. Şimdi iki tane olaydan birincisi evet bir başlangıç oldu ama kaldı. İkincisi akmaya devam ediyor. Hani bir risk olayından bahsetmiştik. Siz belki bu riskleri alırken büyük küçük anlamıyor olabilirsiniz. İşte biriyle ilişkiye başladım. İşte konuşmaya başladım. Konuşmaya başladığınız anda aslında o kişiyle ilerleyecek mi, ilerlemeyecek mi, ne olacak acaba başkasıyla ilgili yanlış anlamayın da kısmetimi kapatıyor muyum acaba ya da bu kişi bana ağır gelir mi acaba vesaire. Nereye gideriz acaba? Bakın hemen bir risk aldınız, gördünüz mü? Vallahi buradan akmaya <laughs> devam etti. Bakın hemen bir risk ortaya çıkıyor. Belki çok fark edemiyor olabilirsiniz. Ama bu söz konusu. Bir de elinizde bir tane bakın. Şurada sizsiniz. Burada da bir çocuğu, erkek çocuğunu havaya kaldırıyorsunuz. Erkek çocukları nedir? Direkt olarak tahmin ediyorsunuz. Para demektir. Ürün alma, ürün satma, araba, ev alma ve satma, bir mirasla ya da bir hakla üzerinize geçen araziler, tarlalar ya da başka bir şeyler varsa bunlarla ilgili işte değer mi, değmez mi, değerleri ne oluyor, işte bu arsanın maliyeti nedir bize gibi konular söz konusu görünüyor. Bir de şurada bakın bir kadın var ve gene böyle çok güzel elbisesi uzun olup böyle çan çiçeği gibi açılan elbisesi olan prenses elbisesi gibi onu almış havaya kaldırıyor. Ve şurada da bir de bebek var. Onu da anlatacağım birazdan, göstermiş olayım çünkü bozuluyor yoksa. Kız çocukları da bildiğiniz gibi biraz daha manevi yönü bahseder. Demek ki siz eğer ki bir kadınsanız yine bir kadın tarafından, eğer erkekseniz bu sefer bir erkek tarafından azarlanmak değil de yaptıklarınızı beğenmeyebilir, sizi eleştirebilir. Bu daha doğru bir laf. Hani sizi eleştirebilir. Böyle bir olay söz konusu. Ne kadar izin verirseniz ya da kimdir bilemem. Yarı hanenin içinde, yarı hanenin dışında teyze, hala gibi aynı evde yaşamadığınız anne figürü, bütün gün işte gördüğünüz bir arkadaş, bir patron, şayet ya da öğretmen eğer çok vakit geçiriyorsanız ister istemez bu kişi olabilir. Bir de dediğim gibi bir bebek var. Bu E, L ve S harfleriyle bağlantılı bir tane daha harf olsa olur bizim için. Bu harfle bağlantılı bir işi çözüyor.
Bir işi geliştiriyor. Bilmem ne belediyesi olabilir. Üniversite yine olabilir. Mahkeme yine olabilir. Lise, evlilik, değil mi? Bebek, yani meslek mesela seçmekte zorlanıyorsanız hani bununla ilgili partner yani çok fazla var. Evet farkındayım ama diğer harfleri de düşünebilirsiniz ki zaten bireysel bir bakım değil. Size uyması gerekenleri aldığınız bir bakım. Bir başlangıç durumunuz söz konusu. İster istemez demek ki risk alıp bir şeylere başlıyorsunuz. Yani yapmayacağım etmeyeceğim, zaman değişiyor, 2022'ye girmeyeceğim diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Hani ister istemez giriyorsunuz. Böyle bir olaydan aslında nacizane ben bahsediyorum. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.